Değerli izleyenler, tüm yurtta olduğu gibi Kastamonu'da da vaka sayıları tırmanışta. Pozitif vakaların erken tespiti için kent genelinde mobil test araçları hizmet vermeye başladı. Türkiye'de aynı zamanda bu ilk olan uygulamayla koronavirüse yakalanan kişiler daha hızlı izole edilecek.
Kastamonu yüz binde vaka sayısının en çok arttığı iller arasında. Salgının daha fazla yayılmasının önüne geçmek için pozitif vakaların en kısa sürede tespiti önemli. Kentte artık mobil test ekipleri devrede. Uygulama Türkiye'de bir ilk. İl merkezinde on farklı noktada ve on dokuz ilçede P C R test araçları hizmet vermeye başladı. Hastalıktan şüphelenenler hastaneye değil bu araçların yanına gidiyor. Sağlık ekipleri tarafından ücretsiz olarak P C R testi yapılıyor.
Hastanede sıra beklemeden oradan hastalık kapma riskimiz çok fazla. O yüzden e, güzel olmuş diyorum yani. Gayet uygun.
Amaç erken tanı, erken tedavi ve erken izolasyon.
Bir teyzemiz hafif kırgınlığım var ama hastaneye gitmezdim de burada alıverirseniz ben test vereyim dedi. Ve teyzemizden test aldık. Bu teyzenin pozitif olduğunu gördük. Ona gelecek misafirlikten kişilerin bulaşını engelledik.
Sağlık ekipleri araçlarla her gün farklı noktalara gidiyor. Ayrıca mobil araçlarda test yaptıran kişiler sonuç çıkana kadar evde izolasyona alınıyor.
Tansiyon var.
Behçet var.